İşte bak, öptüm işte.
Ne olur bana inan, seni çok seviyorum. Ama korkarım ki evlenemeyeceğiz.
Hı? Neden?
Babam her şeyi öğrendi, bizi evlendiriyor.
Ne?
Ha?
Kiminle?
Bilmiyorum. Yüzlerini bile görmediğimiz iki adamla.
Hayır. Hayır, bunu yapamaz.
Bunu yapamaz.
Yapar, babamı tanımazsınız siz.
Bir çare, mutlaka bir çare bulmamız lazım.
Bu işin çaresi yok. Var, bir çaresi var.
Ha?
Bizi kaçıracaksınız.
Ne?
Kaçıracak mıyız? Nasıl?
Nereye?
Nereye olursa olsun.
Bu kolay iş değil.
Seven erkek her şeyi yapar.
Tabii tabii yapar ama gene de düşünmek lazım.
Düşünecek vakit yok.
Yani hemen mi?
Evet, hemen. Bu gece saat 10'da.
Ben bir şeye evet dedim mi, o iş olmuş bitmiş demektir. İşte o kadar.
Aa, tabii babacığım.
Nişanı nikahı bir arada yapacağız. Bu iş bir an evvel bitecek, işte o kadar.
Siz bilirsiniz babacığım.
Tabii ben bilirim.
Tabii.
Aa, oğlanları pek beğendim. İkisi de pırlanta gibi.
Oh oh!
Yalı kazığı gibi dikilme, otursana şuraya.
Siz beğendiğinize göre herhalde öyledir babacığım.
Öyledir tabii. Aferin. Kız kısmı baba sözü dinlemeli.
Dinlemeli tabii.